From dizisinin 5. bölümünde Victor'ın babasıyla yeniden buluşmasından koloni evinin bodrumunda ilginç bir keşif yapmasına kadar birçok sürpriz vardı. Ayrıca şişe ağacına geri dönüş yolculuğu da bu bölümde karşımıza çıktı. Tüm bu olaylar yeni ipuçları ve teoriler anlamına geliyor. Sizlerle bu videoda bir bölüm özeti değil, dizinin en büyük gizemlerine derinlemesine bir bakış atalım. Dale'in şişe ağacına adım atarak beton havuzda yakalanması gerçekten dehşet verici bir sürprizdi. Ancak ölümü bize bu ağaçların nasıl çalıştığı hakkında önemli bilgiler de verdi. Victor'dan zaten ağaçların hareket ettiğini biliyoruz. Bu yüzden nereye gittikleri de önemli bir soru haline geliyor. Şu an itibariyle bu ağaçların nereye gittiğini gerçekten bilen tek kişi beyazlı çocuk gibi görünüyor. Birinci sezonun sonunda Boyd'u zindana yönlendiren oydu ve Victor'un hayatı boyunca bu zindanlarda dolaşmasına yardımcı oldu. Ayrıca birinci sezonda Julie'yi ağaca iterek hayatını kurtaran da Victor'du. Bu bölümde Victor, Ethan'a ağaçlar hakkında bilgi veriyor ve dikkatli olmalısın yoksa kendini bir dağın içinde bulabilirsin diyor. Dale'in durumunda ise bir havuzun içinde buldu. Hatta birkaç dakika sonra Victor'ın bu ağaçlardan birine taş attığını görüyoruz. Bu onun ağaçların ne kadar tehlikeli olabileceğini bildiğini gösteriyor. Eminim ki Victor ikinci sezonun sonunda Tabitha şişe ağacından geçerken onun için güvenli olduğunu biliyordu. Victor'un odasındaki bir resme bakarsanız neye benzediğini görebilirsiniz. Resimde Ankuy çocuklarından biri var. Ancak ilginç olan şey resmin arka planında Victor'un farklı ağaçların nereye gittiğini ve birbirine nasıl bağlandığını gösteren basit bir harita oluşturmuş olması. Victor'un kendi koordinat sistemini oluşturduğu bile düşünülebilir. Ağaçlar için yeşil üçgenler, X işaretleri ise ya ağaçların bittiği ya da bir şeylerin gömüldüğü yerleri işaret ediyor olabilir. Bu X sembolü Victor'un not defterindeki ve bavulunu gömdüğü yeri gösteren sembolle aynı. Şişe ağacının dışında Jade ve Tabitha şişelerden bazılarını açarak Jade'in tarih olduğuna inandığı 4 rakamı ortaya çıkarırlar. Birinci sezonun finalinde Boyd 1864 tarihli şişe ağacından bir sayı okumuştu. Bu tarih Tabitha'nın bir bölüm önce gördüğü kabustaki deniz fenerine kazınmış gibi görünüyordu. Uzun zamandır bu tarihlerin tekrar eden döngüler olduğunu düşünüyordum. Yeni kasaba halkı gelir, büyük bir katliam olur ve döngü yeniden başlar. Ancak Tabitha bir şişede 2659 yazılı olduğunu fark eder. Eğer bu gerçekten bir tarihse 600 yıldan fazla bir gelecekte demektir. Bu yeni bilgiyle bile döngü teorisinin hala geçerli olduğunu düşünüyorum. Peki ya izlediğimiz şey uzun bir zaman çizelgesinde sonsuzluğa dönen bir noktadan ibaretse? Mağara çizimlerinde sonsuzluk sembolünü görüyoruz. Beyazlı çocuğun geleceği görebildiği de ima ediliyor. Victor'a 7 mezar kazmasını söyleyen de oydu. Bu mezarlar daha sonra koloni evine yapılan saldırıda ölen kişilere ait oldu. Burada bir tahminde bulunmam gerekirse bu döngülerin iyi ile kötünün sonsuz savaşını temsil ettiğini düşünüyorum. From'un yaratıcılarının Lost dizisinde de çalıştığını unutmayın. Lost iyi ile kötünün savaşı üzerine yoğunlaşan devasa bir temaya sahipti. Bu dizide de beyazlı çocuğun bulunması bir tesadüf mü? Umarım tüm şişeleri ve ilgili tarihleri inceleyip bir desen olup olmadığını araştırırlar. Jade'in dediği gibi modeli anlayana kadar her şey kaotik görünüyor. Jade, bu ağaçların ve sembollerin bir bağlantısı olduğunu Olduğuna inanıyor. Tabitha'ya taş levhalarda gökyüzüne bakan Ankuy çocuklarından bahsediyor. Bu da beni tüm bu sistemin haritasını çıkaracak olan yapıştırıcının yıldızlar olabileceğine ve sembolün bir çeşit takım yıldızını temsil ettiğine inanmaya yönlendiriyor. Jade'in ikinci sezonda kemanla çaldığı şarkının Twinkle Twinkle Little Star olması tesadüf mü? Ayrıca bir kullanıcı bu tarihlerin astronomik olaylarla uyumlu olabileceğine dikkat çekmiş. Ayrıca Henry'nin büyük bir motel tabelasının olmasına rağmen ortada motel bulunmadığını fark etmesi de ilginç bir detay. Bu kayıp motelin ve uzaktaki ağaçların bir şeyleri ışınlama yeteneği arasında bir bağlantı olabileceğini düşündürüyor. Ne yazık ki Jasper hakkında pek yeni bir şey öğrenemedik. Bu bölümde sadece Jasper'ın tünellerde olduğunu öğrendik. Sarah ve Victor tünellere gitmeden önce Victor'un bazı malzemelere ihtiyacı vardı. Jasper'ı daha önce iki kez bu tünellerde görmüştük. Bir kez Jade'in halüsinasyonunda, diğerinde de Tabitha ve Victor tünellerden kaçarken. Bölümde Victor'un babasıyla yeniden bir araya gelmesi ise en duygusal andı. Victor babasını bulamadığı için kendini hayal kırıklığına uğramış hissediyordu. Ailesini kaybetmenin acısıyla başa çıkmak için babasının neden hiç fotoğrafı olmadığını kendisine sormuştu. Ayrıca Victor'un kasabadan önce olan her şeyin bir rüya olduğuna kendini inandırdığına dair bir ipucu veriliyor. Son olarak Sarah'nın söylediklerine de değinmek istiyorum. Onun bir tür kefaret hazırlığında olduğunu düşünüyorum. Özellikle koloni evine adım atarken aldığı bakışlardan bunu anlayabiliyoruz. Randall ise hala hayatta ama parçalanmış bir şekilde kurtarılması büyük bir şok oldu. Randall, Boyd'un kendisini ölüme terk ettiğini unutmadı ve bu aralarındaki gerilimi artırabilir. Canavarlar neden Randall'ı istedi ve neden yaşamasına izin verdi? Randall kasabanın diğer sakinlerinden farklı. O, kötü varlıkların Ağustos böceklerine yenik düşen 3 kişiden biriydi. Yani bilinmeyen bir bağlantı olabilir. Boyd'un bu konuda yaptığı en iyi açıklama ise şu: yüzündeki yara kasaba halkı için canavarların her zaman orada olduğunu hatırlatan kalıcı bir iz olacak. Bu geceleri yaşanan tehlikeleri hatırlamanın bir yolu. Canavarların Tien Chen'in ölümünden sonra Boyd'u hayatta bırakması gibi korkunç cinayetler işledikten sonra da diğer kasaba halkının yaşamasına izin verdiği örnekler var. Julia ve Elgin ateş küreğiyle yaşadıkları tehlikeli karşılaşmanın ardından arkadaşlıklarını sürdürmeye devam ediyor. Julia, Fatima'nın odasına biraz ot çalmak için gitti. Yolda bir bebek olmasına rağmen buna ihtiyaç duyuyor gibi görünüyor. Onu tanıyorsan bu sezonda her şey serbest. Kötü varlığın transından çıktıktan sonra kafasını ele geçiren çığlıkları sadece ot durdurabiliyor. Ancak aslında onu en çok endişelendiren şey içinde hissettiği bu derin korku duygusu. Elgin uyanıkken bile gördüğünü söylediği boğulmuş kimono kadını hakkında Julia'ya açılıyor. Başlangıçta ona zarar vermeye çalıştığını düşünse de aslında yardım istediğini fark ediyor. Burada büyük annesinden bahsetmesi oldukça ilginç çünkü büyük annesi bunu bir baş melek Cebrail ziyareti olarak yorumlayacağını söylüyor. Cebrail, ilahi mesajların ileticisi olarak bilinir. Bu da kimono kadınının Elgin'e önemli bir şey iletmek istediğini gösteriyor. Ayrıca arka planda TV'de görünen bir ventrilok kuklası da dikkatimi çekti.
Julie, kasabanın amacının acı yaratmak olduğu fikrini daha da geliştiriyor. Dışarıdaki bir şey bu acıdan besleniyor. Kasaba halkına umut vermek için annesi geri getirildi. Varlığın ikinci sezon finalinde Boyd'a söylediği gibi umut acı yaratır. Henry bu duyguyu şu sözleriyle mükemmel bir şekilde özetliyor. En zor kısım bu, o küçük umut parçası. Dayanamadığım kısım buydu. Koloni evinin bodrumunda dikkatimi çeken birkaç şey var. Taş kemer Miranda'nın resimlerindekine benziyor. Ayrıca burada bir sarı giysi parçası var ancak bu daha çok bir gömleği andırıyor. Elgin'in fotoğrafında pek şüpheli bir şey göremedim ancak geliştirildiğinde Julia'yı görecek miyiz merak ediyorum. Arkada kimono kadının bir anlık görüntüsünü de fark ettim. Ayrıca bu kamera ile Christopher arasında bir bağlantı olup olmadığını da merak ediyorum. Jade'in birinci sezonda bulduğu Polaroid Christopher'a aitti. Bu bölüm bana Marielle hakkında kırmızı bayraklar gösterdi ve endişe verici birçok şey var. O kötü varlığın eline geçtiği düşünülen 3 kişiden biri ve duygularını ifade etmeyen tek kişi. Nicky'yi kurtarmakla görevliydi. Ancak Christie ile olan sahnede tuhaf bir şey söylüyor. Kurşunu çıkarıp Nicky'yi stabilize etmiş ama sonra Nicky ölmüş. Bu oldukça garip bir durum. Fatima'ya da gizemli bir ilaç veren kişi Marielle. Fatima'nın bu ilacı aldıktan sonra çürümüş mahsulleri yemeye başlaması tesadüf mü? Nicky de Fatima'ya kötü davranıyordu ve birkaç gün sonra Marielle'in gözetiminde öldü. Ayrıca Marielle kötü varlığın etkisi altındaki diğer kişi Randall'a da bakıyordu. Burada bir bağlantı var mı yoksa tüm bunlar sadece tesadüf mü? Kenny, Boyd'a yerleşim yerinin dışında geceleri gizlenen bir şeyden bahsediyor. Kenny ve diğerleri iki gece boyunca kütük kulübelerinin dışından gelen yüksek sesleri duydular. Bu olay ilerleyen bölümlerde devam eden bir gizem olacak gibi görünüyor. Ancak bunun bir canavar olmadığını düşünmeye meyilliyim. Canavarların konuşmasını duymuyoruz ve bu tuhaf totemler yüzünden yerleşim yerinin içine giremeyeceklerini düşünüyorum. Bahsetmişken Randall'ın yaptığı oymalar totemlerdeki kafalara çok benziyor. Ayrıca yeğenine doğum gününde vermeyi planladığı bir drone da var. Randall bu drone'u canavarları mı yoksa kasaba halkını mı gözetlemek için kullanıyor merak ediyorum. Defter ve kalem de birini veya bir şeyi takip ettiğini gösteriyor. Boyd'un buna bakıp Randall'ın peşinde olduğu şeyi anlayıp anlamayacağını merak ediyorum. Fatima çürümüş mahsulleri yerken yakalanır ve Alice'e bebekle ilgili bir sorun olduğunu düşündüğünü söyler. Bu durumun Alice'i yardım almak için uzaktaki bir ağaca gitmeye yönlendirebileceğini düşünüyorum. Ancak asıl merak ettiğim Fatima'nın Alice'e kan meselesinden bahsedip bahsetmediği. Tilly'e gerçekten şüpheli bir karakter. Fatima'nın tarot kartı okuması ile ilgili hala bir gelişme olmaması beni biraz hayal kırıklığına uğrattı. Nicky'nin kan lekesini temizlerken onu görüyoruz ve kasaba toplantısında Henry ve Donna'yı uyaran kişi de oydu. Fatima'nın arkasında oturuyordu. Kasaba halkının çoğu uzaktaki ağacın içinden geçmek istiyor ve bu toplantı bir barut fıçısına benziyor. Ancak Boyd uyarıyor. Sonunda dinlemeyenlerin başına gelenler tam bir sana söylemiştim anıydı ve bundan büyük keyif aldım. Boyd yaralarına yenik düşmeden önce Mercy'nin Dale'i öldürmesine çok yaklaşmıştı. Ayrıca bu bölümün Donna'nın Dale'in ölümüne verdiği tepkiyle bitmesini komik buldum. Gerçek hayatta iki oyuncunun evli olduğunu düşününce daha da ilginç oluyor. Ve evet, hepsi bu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla içerik için kanalımı takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutma.